Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği Bölümü tarafından Dardanos Yerleşkesi'nde Tarım ve Orman Bakanlığı onayıyla Tarım Makineleri Araştırma, Uygulama ve Test Merkezi açılıyor. Yakın zamanda Çanakkalelilerin hizmetine açılacak olan Tarım Makineleri Araştırma, Uygulama ve Test Merkezi ile üniversite kent işbirliği anlamında yeni bir adım atılmış olacak. Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Yapı İşleri Daire Başkanı Sinan Karabulgu ile birlikte yapımı devam eden Tarım Makineleri Araştırma, Uygulama ve Test Merkezi inşaatını yerinde inceledi. Tarım Makineleri Araştırma, Uygulama ve Test Merkezi iki yüz kırk metrekare oturum alanlı, yüz elli metrekare ana depo alanlı, iki adet deposunun yanı sıra bay ve bayan giyinme ile duşu bulunan bir bina olacak.
Aslında bir süredir e, temelleri atılan bir e, projeleri yapılan bir çalışmaydı. E, bu alanda inşallah e, iki yüz elli metrekare kapalı alanı ve önünde manevra alanı olacak. Çanakkale'de faaliyet göstermekte olan e, özellikle tarım makinelerinin e, faaliyetleri öncesinde bir takım akreditasyon ve tescilleme işlemleri var biliyorsunuz. Burası da e, Ziraat Fakültemiz, Üniversitemiz Ziraat Fakültesi e, Tarım Makineleri Anabilim Dalı tarafından e, inşallah işletilecek. Tarım makineleri akredite e, test ve uygulama alanı. Çok büyük bir tabii ki ihtiyaçtı bu kent için. E, Sarıcaeli yerleşkesinde böyle derme çatma bir sistem üzerinde e, şey yapılıyordu, faaliyet gösteriyordu. Gerçekten nitelikli bir çalışma olacak. E, hem Ar-Ge tarafı hem de toplumsal katkı yönünden ta, e, tarım alanında faaliyet gösteren tüm e, çalışanların e, kendi araçlarını, başta traktör ve diğer e, araçlar, taşıtlar olmak üzere burada periyodik olarak muayeneleri yapılacak ve üniversitemiz tarafından akredite olacak inşallah. E, yıl sonuna kadar tesisin bitirilip inşallah açılışını yapacağız. O konuda da e, ben e, daire başkanlarımıza, daire başkanımıza, özellikle Cumhurbaşkanlığı e, Bütçe Strateji Dairesi'nden aldık buranın e, onayını. E, tahsis konusunda, e, meblağın tahsisi konusunda katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. E, gördüğünüz gibi temeli atıldı. Artık temel atma töreni falan yapmıyoruz. Doğrudan açılışını yapıp inşallah faaliyete e, geçecek.